Merhabalar. Ee, Ocak iki bin yirmi dörtte yapılacak olan Altın Küre ödül töreninden önce adaylar açıklandı. Nihayet televizyon ve sinema kategorilerindeki adayları öğrendik. İşte hangi filmler Oscar'a göz kırpıyor, kimler ödüle daha yakın. Ee, bunlara bakalım. Gelin birlikte şu, e, Altın Küre adaylarını, Golden Globes'u e, törenden önce bir değerlendirelim. Kimler, e, ödüle yakın, e, kimler bu, e, adaylıklardan kış kış edilmiş, kimlerin hakkı yenmiş, kimler sürpriz şekilde adaylık kazanmış. Kategori kategori gidelim. Bunlar çok eğlenceli oluyor. Yani bilmiyorum, ben bayağı seviyorum. İlk olarak drama, e, kategorisinde en iyi film adaylarına bakalım. Oppenheimer beklendiği gibi aday. E, Killers of the Flower Moon, e, Past Lives. Buna çok sevindim. E, bizde de bu hafta gösterime girdi. Nefis bir film. E, bu yılın en başarılı filmlerinden biri zaten. E, biraz böyle Amerika'daki oyuncu sendikasının ve, e, yazar sendikasının grevi zamanında oyuncular özellikle hiçbir filmin promosyonunu yapamadığı dönemde Past Lives ekibinin tamamı, e, promosyon sürecinde vardı. Biraz onun da sayesinde, çünkü biliyorsunuz ki Amerika'da bu ödüller, yani Oscar, e, Altın Küre, işte meslek birliği ödülleri birazcık e, yapım şirketinizin sizinle ilgili nasıl bir kampanya yaptığı ile ilgili, o kampanyada ne kadar aktif olduğunuzla da ilgili olabiliyor. Past Lives ekibi bu konuda çok iyi çalıştı. Zaten çok da hak edilmiş bir adaylık. Umarım ö-, önemli ödüller de alır. E, Maestro adaylardan biri. Ben ne yazık ki bu filmi çok sevemedim. E, o Aralık ayında yine Netflix'te gösterilecek. Bir bakarsınız, Bradley Cooper'ın, e, yönettiği ve başrolünde olduğu bir film. Anatomy of a Fall beklendiği gibi en iyi film adaylığını kaptı ve Zone of Interest e, minik bir sürpriz aslında. Hani olacak mı olmayacak mı aday, e, belli değildi. Fakat, e, her iki film de Cannes'da premierini yaptı. Anatomy of a Fall Altın Palmiye'yi aldı. Zone of Interest'te jüri büyük ödülünü almıştı Cannes'da. Her ikisini de drama kategorisinde en iyi film, e, ödülü almış şekilde görmek çok sevindirici. İkisinin de başrolünde bu arada Sandra Hüller olması da <laughs> ayrıca sevindirici. Tabii en iyi film drama kategorisinde gördüğünüz gibi Ferrari'yi göremiyoruz. Michael Mann'ın son filmi, Adam Driver'ın, Penelope Cruz'un falan oyuncu kadrosunda yer aldığı. Aslında bu, e, kategorinin güçlü adaylarından biriydi. Yani aday olma ihtimali çok yüksekti. Aynı şekilde The Iron Claw'u da görmüyoruz. E, o da biliyorsunuz üç, e, dövüşçü kardeşin hikayesini konu alan Zac Efron, Jeremy Allen White ve Harris Dickinson'ın oy-, oynadığı bir filmdi. E, o da belki burada adı görülebilecek bir filmdi. Ama esas sürpriz kimin olmaması? All of Us Strangers. Nerede arkadaşlar All of Us Strangers'ın adaylığı? Nasıl en iyi film adayı olmaz ya drama kategorisinde bu film? Gerçekten rezalet. Ee, yani All of Us Strangers'a tek bir adaylık çıkmış koca listeden. Onu birazdan yani sevinçle tabii ki anacağız ama yani film, yönetmen, senaryo, e, yani çok iyi bir uyarlama senaryo bence. Yani yeniden yazılmış film resmen. E, yazık olmuş, e, rezalet diyorum ve, e, komedi müzikal, yani komedi ya da müzikal türündeki en iyi film adaylıklarına geçelim.
Barbie beklendiği gibi bu yılın e, coşku dolu filmlerinden biri aday. Poor Things yine aday. E, The Holdovers, American Fiction, May December ve Air. Şimdi öncelikle <laughs> May December'ın burada işini. May December'ı drama kategorisinde bekliyordum ben ama tabii ki bir kara komedi olduğu için, yani daha doğrusu nasıl denir? E, film noir denebilir aslında bu filme. Biraz da e, zaten o kitsch tavrı nedeniyle yani yer yer aslında bu filmi gördüğümüzde gülüyorduk. Özellikle Julianne Moore'un e, buzdolabını kapatıp sosis o kalmadığını <laughs> söylediği bir sahne var. Sadece o yüzden bile bir komedi filmi olarak anılabilir gerçekten. E, Air beklendiği şekilde bu adaylığı kazanmış ama e, biraz böyle ödül sezonunda geri plana atılmıştı. Air'ı burada görmek ilginç o yüzden. Holdovers yine beklenen bir adaylık. American Fiction da öyle. Bu arada bence drama kategorisinde e, ödül Killers of the Flowers Moon'a Flower Moon'a gidecek gibi görünüyor. Çok minik bir ihtimalle Oppenheimer da alabilir ama e, ya da Anatomy of a Fall bir sürpriz yapabilir ama ben Killers of the Flower Moon dramayı, e, Poor Things'de komediyi en iyi filmi alacağını düşünüyorum. Aslına bakarsanız benim de favorilerim bu şekilde bir yandan da. O yüzden çok sevinirim bu iki film alırsa. Gelelim drama kategorisinde en iyi erkek oyuncu. Bradley Cooper Maestro'nun başrolünde. Ortalama bir performans bence. Leonardo DiCaprio da Killers of the Flower Moon'da öyle. Hani Bradley Cooper'ın yine bir efsane bir böyle şey sahnesi var. Orkestrayı yönettiği efsane bir plan var. Sadece o yüzden bile adaylığı şaşırtıcı değil aslında. Cillian Murphy aday Oppenheimer'la. Gayet başarılı bir performanstı bence. Colman Domingo Rustin'le aday. Bu filmi de Netflix'te izleyebilirsiniz bu arada. Netflix filmi bu da. Ee, diğerleri nerede? Killers of the Flower Moon hala sinemada. Oppenheimer'ı izlemişsinizdir herhalde. Maestro da bu ay geliyor. Andrew Scott, All of Us Strangers'la aday. E, muhteşem bir performans. Bence bu kategorinin en iyisi. Ve Barry Keoghan da e, Saltburn'le aday olmuş. E, bu da böyle beklenmedik bir adaylık ama e, sevindirici. Barry Keoghan geçtiğimiz yılda biliyorsunuz The Banshees of Inisherin'e yardımcı erkek oyuncu da adaydı. E, çok sevimli, çok yetenekli bir genç oyuncu kendisi. Bu kategoride ödül bana e, galiba Bradley Cooper'a gidecek e, hissi veriyor. Ama benim gönlümde yatan aslan Andrew Scott'ın bu ödülü kazanması. Drama kadın oyuncu kategorisinde Lily Gladstone, e, Killers of the Flower Moon'la aday. E, açıkça söyleyeyim, benim de e, bu ödülü almasını istediğim kişi aynı zamanda, muhtemelen de alacak bence. Carey Mulligan Maestro ile aday. Yani gayet başarılı bir performans. Bir iki sahnede yüreğinizi söküyor. Annette Bening e, Nyad'le aday. Çok sevdiğim bir oyuncu ama filmi izlemedim. İyi şeyler duymadım. Bu da Netflix'te var bu arada. Greta Lee Past Lives'a aday. Harika bir performans. Çok sevindim bu adayla. Sandra Hüller Anatomy of a Fall'la aday ve o da en güçlü adaylardan biri. Yarışta zaten Lily Gladstone'la arasında geçecek gibi görünüyor. Ve Cailee Spaeny de Priscilla ile aday. E, Venedik'te en iyi kadın oyuncu ödülünü almıştı ve en anlayamadığım ödüllerden biri gerçekten. Ya ben hiç beğenmedim e, bu filmde kendisini. Bakalım.
E, gelelim komedi ya da müzikal türünde en iyi erkek oyuncu. Nicolas Cage aday olmuş Dream Scenario'yla. Yani çok çok iyi oynuyor ve Nicolas Cage'in de tam bir comeback performansı gerçekten. O yüzden çok sevindim bu adayla. Air'la Matt Damon aday. Yani tatlı bir performans. Paul Giamatti The Holdovers'la aday. Nefis bir performans. Jeffrey Wright American Fiction'la aday. Daha izlemedim ama herkes bayılıyor. E, Timothée Chalamet Wonka ile aday. Mesela Wonka'nın da en iyi müzikal dalında, en iyi müzikal film dalında en iyi filme aday olmaması şaşırtıcı. The Color Purple en iyi film dalında aday gösterilmedi ki ödül sezonunda çok ön planda olacak bir filme benziyordu. Taraji P. Henson da e, oyuncular arasında aday gösterilmemiş. Şaşırtıcı. E, bir de Joaquin Phoenix e, aday Beau is Afraid filmiyle gerçekten mükemmel bir performans. Hatta bu kategorideki benim favorim Joaquin Phoenix'in performansı, yani çok iyi. Paul Giamatti ve Nicolas Cage'i de çok sevdim. Biraz sürpriz bir kategori bu ama Paul Giamatti ödüle yakın görünüyor şimdilik. Bakalım kime gidecek. En iyi kadın oyuncuya gelelim komedi ya da müzikal türünde. Yani yüzde yüz ödülün sahibi Emma Stone. Ee, yani harika bir performans Poor Things'deki. Ee, zaten ödülü de alacak gibi ama Margot, Margot Robbie de Barbie ile çok iyi bir sezon geçirdi. Ee, ödül sezonunda da bol bol her tarafta var olarak kampanyasını da yaptı. Ee, o da güçlü bir aday. Natalie Portman da May December'ın en iyi şeylerinden biri. Gerçekten muazzam bir performans. Bir ihtimal o da alabilir ödülü. E, Fantasia Barrino Color Purple'la aday. E, filmin tek adaylığı yanılmıyorsam ya da iki adaylığından biri, şarkıda da aday. Jennifer Lawrence e, No Hard Feelings'la aday. <laughs> Yani sevimli bir performans. Alma Pöysti'de esas sürpriz bu bence. Alma Pöysti'nin Fallen Leaves'la aday olması. Aki Kaurismäki'nin harika filmiyle e, en iyi kadın oyuncu adayı oldu. Çok sevindirici bir sürpriz bu aynı zamanda. Ama bu kategoride Emma Stone ödülü alacak gibi görünüyor. Yardımcı kadın oyuncuya gelelim. Emily Blunt Oppenheimer'la aday. E, yani e, gayet iyi bir performans ama bilmiyorum en iyi mi. E, Danielle Brooks The Color Purple'la aday. Ha, filmin birkaç adaylıklarından biri bu da. E, Jodie Foster Nyad'la aday. E, May December'la Julianne Moore müthiş bir performans. Da'Vine Joy Randolph The Holdovers'la aday ve Rosamund Pike da Saltburn'la aday. Burada Da'Vine Joy Randolph'ın e, Holdovers'la en iyi filmi alacağına emin gibi bir şeyim. Yani mu- muhteşem bir performans. Oscar'ı da alacak gibi görünüyor hatta bence. Gelelim en çekişmeli kategorilerden birine. Şimdi Oscar'ın gerçekten en bilinmezlerinden biri bu kategori olacak gibi görünüyor bu yıl. Çünkü e, işte eleştirmenler ödülleri, o bu ödülleri, şimdiye kadar verilen ödüllerde her, her defasında başka biri aldı gibi. Mesela Charles Melton çok sürpriz yaptı. May December'la bir anda baş kaldırdı ve başını kaldırdı ve ödül listelerinde güçlü bir aday olarak belirdi. Çok da iyi bir performans sergiliyor. Robert De Niro Killers of the Flower Moon'la aday. Robert Downey Junior Oppenheimer'la.
E, Mark Ruffalo Poor Things'de müthiş. Yine Poor Things'den Willem Dafoe da aday. İkisi de harika. Ve Barbie'deki Ken performansı Ryan Gosling de aday. Bence Ryan Gosling'e verecekler Golden Globe'u. Ama Charles Melton, Melton da alırsa hiç şaşırmayacağım. Ee, yani bu kategorideki altı oyuncu da gerçekten kusursuz. Yani birinin performansını diğerinden ayırmakta güçlük çekiyorum. Ama benim için sanırım burun farkıyla Mark Ruffalo, ya ben ona verirdim herhalde kendi ödülümü. En iyi yönetmen adaylarına gelelim. Christopher Nolan, Oppenheimer, Greta Gerwig, Barbie, e, çok sevindirici bir adaylık bence. Martin Scorsese, Kill- e, Killers of the Flower Moon, Yorgos Lanthimos, e, Poor Things, Bradley Cooper, Maestro ve Celine Song, Past Lives. E, çok iyi bir liste bence, yönetmen listesi. Ben buna Jonathan Glazer'ı da eklemek isterdim. Yani tabii ki The Zone of Interest'le. Bence e, Scorsese'nin hakkı şu listede, yani e, müthiş bir yönetmenlik performansı. Yorgos Lanthimos için de aynı şeyi gözüm kapalı söylerim. E, bu ikisinden birine ödül giderse çok sevinirim. Greta Gerwig de bambaşka bir dünya yaratmış olduğu ve Barbie gibi bir malzemeden <laughs> böyle bir film çıkarabildiği için Greta Gerwig de ödül alırsa çok hakkı. Bilmiyorum. Burada herhalde Bradley Cooper'a uyuz olurum. <laughs> O da zaten asla almaz diye düşünüyorum bu listede. En iyi senaryo adaylarına gelelim. E, Golden Globe'da uyarlama ya da orijinal senaryo fark etmeden tek bir senaryo e, kategorisi var. Orada da Barbie, Poor Things, Oppenheimer, Killers of the Flower Moon, Past Lives ve e, Anatomy of a Fall'u görüyoruz. E, burada en güçlü adaylar bence e, Anatomy of a Fall ve Poor Things gibi görünüyor. Barbie de güçlü bir aday ama Anatomy of a Fall bu ödülü alacak gibi hissediyorum. En iyi uluslararası filmde de yine Anatomy of a Fall bu ödülün sahibi olacak gibi görünüyor. Şu listede gayet şık bir liste bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Past, Past Lives da tabii ki alabilir ama Anatomy of a Fall alacak sanki. Animasyonda da The Boy and the Heron, Miyazaki'nin son filmi, bence ödülü al- almaya çok yakın. Ama Elemental da alırsa şaşırmayacağım e, bu ödülü. Ve geçelim en iyi müzik kategorisine. Burada valla kafam çok karışık. Ben kendi ödülümü Poor Things'e verirdim herhalde. Muhteşem e, bir müziği var filmin. Harika bir müzik çalışması. En iyi şarkıda da sanırım Barbie filmiyle <laughs> Billie Eilish'e takdim ederdim e, ödülünü. What Was I Made For e, şarkısıyla. Ama bilmiyorum yani I'm Just Ken'in falan aday olması çok tatlı. Barbie'ye bakın, üç adaylık birden kapmış. Hakkı da yani. Bir de bu yıl yeni eklenen bir kategori, en iyi sinematik başarı ya da gişe başarısı gibi bir kategori. Yani saçma sapan bir kategori gerçekten. <laughs> sekiz tane de aday var. Hepsi de gişe canavarı filmler. Burada Taylor Swift'in işi ne Allah aşkına, ne alaka yani. E, onun e, tur filmi, konser filmi de aday. Yani ne güzel. Tabii başka bir sinemasal tecrübe yaşattı hayranlarını muhakkak ki. Ama herhalde Barbie ya da Oppenheimer alır bunu. Herhalde Barbie alır gişe hasılatına göre bakarsak. Gelelim televizyon kategorilerine. Televizyon kategorilerinde bu yıl bir rekor kırıldı öncelikle. Succession en iyi e, dizi dahil dokuz adaylık birden kazanarak yani e, Golden Globe tarihinin sanırım en çok adaylık kazanan dizisi olmuş. sekiz oyuncusu birden aday, yani pes doğrusu. Ona en yakın bir başka dizinin beş adaylığı var, öyle düşünün.
E, drama kategorisinde de Succession'ın e, iddiası çok büyük, dolayısıyla final sezonuyla aday. E, bin dokuz yüz yirmi üç dizisi aday. E, ilginç bir western e, kendisi. E, çok da sevilen bir dizi. The Crown e, altıncı sezonun ilk dört bölümüyle e, aday. The Diplomat yine bir Netflix dizisi. The Last of Us H B O'nun iddialı dizisi. The Morning Show Apple T V Plus'ın dizisi. E, bu gayet e, çekişmeli bir kategori gibi görünüyor ama e, herhalde ödül Succession'da kalır ya. Final sezonuyla kendilerini son kez bir ödülü verip yollarlar diye düşünüyorum. Last of Us da güçlü bir aday ama burada. missus Davis'i ben aday olarak görmek isterdim. Bazı yerlerde komedi dizisi, bazı yerlerde mini dizi olarak geçiyor. Kafası çok karışık gerçekten yapım şirketin belli ki. Ama bence çok iyi bir diziydi. O biraz harcanmış gibi e, geldi bana. En iyi komedi dizisinde e, Abbott Elementary yine aday. Barry, The Bear, e, Jury Duty, Only Murders in the Building ve Ted Lasso aday. Şimdi burada Jury Duty bence bu listenin en iyi dizilerinden biri. Yılın da sürpriz yeni dizilerinden biri. Çok başarılı, çok komik, çok eğlenceli. Yani onun ödül almasını çok isterim ama çok uzak bir ihtimal. The Bear ödül alacak gibi görünüyor ya da Only Murders in the Building de alabilir. Abbott Elementary'e de giderse şaşırmayacağım. Bir ödül. The Bear de çok iyi bir ikinci sezon geçirdi. O yüzden o da ödül alırsa sevinirim açıkçası. Burada I'm a Virgo'yu görmek isterdim. Amazon'un yeni dizilerinden biri. Bence çok başarılı bir dizi ve çok enteresan bir dizi de aynı zamanda. Onun aday göstermemesi ilginç. Erkek oyuncu kategorisinde de aday değil mesela. Bence çok başarılı bir başrol erkek oyuncu performansı var. Mini dizi ya da televizyon filmi adaylarına geçelim. Galiba hiçbir televizyon filmi yok zaten bu yıl. Altısı da mini dizi adayların. All the Lights We Cannot See, e, Göremediğimiz Tüm Işıklar adlı aynı adlı romandan uyarlanan Netflix dizisi aday. Yine bir Netflix dizisi ve çok sevilen bir dizi Beef aday. Bence ödülü de alması olasılığı çok yüksek. Daisy Jones and the Six, Amazon Prime Video dizisi. O da çok sevildi. O da roman uyarlaması bu arada. Fargo çok iyi olduğu söylenen bir beşinci sezonu var şu an devam eden. Fellow Travelers bu kategorinin en güçlü adaylarından biri. Bence de harika bir Showtime dizisi kendisi. Ve Lessons in Chemistry aday. Bence Fellow Travelers'la Beef arasında geçer bu kategoride ödül. Ben de herhalde ikisinden birine veririm. Fellow Travelers biraz daha ağır basıyor bende. Dramada erkek oyuncu kategorisine gelelim. E, Succession'ın üç başrol oyuncusu Roy ailesinin iki erkek çocuğu ve babası aday burada. E, ben ödülün Jeremy Strong'a gideceğini düşünüyorum ama Kieran Culkin de e, geçtiğimiz yıl galiba yardımcı erkek oyuncu almıştı. Bu yıl da en iyi erkek oyuncu alabilir gibi. Dominic West The Crown'la aday. Yani hiç sevmediğim bir performans. Zaten dizinin hani e, King Charles'ı yeterince övmesi yetmiyormuş gibi bir de adaylık vermişler. E, Gary Oldman Slow Horses'la aday. Çok sevindirici bir adaylık ve The Last of Us'ta Pedro Pascal da aday. Şimdi kendisinin par- e, pa- yıldızı o kadar parladı ki Pedro Pascal'a da Last of Us'la bir ödül çıkabilir. Zaten hakkı da aynı zamanda.
En iyi kadın oyuncu kategorisinde de dramada e, şey görüyoruz. Bella Ramsey görüyoruz. The Last of Us'ta kızını oynayan e, oyuncuyu. O da çok başarılı. Helen Mirren burada aday bin dokuz yüz yirmi üçte ama Harrison Ford mesela aday değil erkek oyuncu aynı diziyle. Ki sevilen bir performansla sergilemiş. Harrison Ford aynı zamanda Shrinking'le de yardımcı erkek oyuncuya aday gösterilmemiş mesela. E, ki dizi çok sevildi. Başrol oyuncusu da aday ama kendisi aday değil. İlginç. Neyse, drama kadın oyuncu da Keri Russell yine Diplomat'la aday. Ee, Sarah Snook Succession'la aday. Bence en iyi kadın oyuncuyu da o alacak. Imelda Staunton e, kraliçe performansıyla The Crown'da aday. Ve Emma Stone The Curse'le. Curse de dramadan girmiş bu arada. Komedi olarak girmemiş. Enteresan. Ee, en iyi drama dizisinde adını görememek de bu arada üzücü. Curse çok başarılı ya da Nathan Fielder ya da Benny Safdie de aday olabilirdi diziden. Onlar da yok. E, ama Emma Stone'a burada sürpriz bir ödül daha geceye iki ödülle paketleyip yollayabilirlerdi. Yani gerçekten şaşırtıcı bir kategori. Komedi erkek oyuncu performanslarında Bill Hader'ı görüyoruz Barry ile yine. Steve Martin ve Martin Short ikilisi Only Murders in the Building'le. Jeremy Allen White e, geçtiğimiz yıl almıştı Golden Globe'u. Bu yıl da The Bear'la yine ikinci bir ödül alabilir. Jason Sudeikis e, Ted Lasso'yla e, ödüle yine yakın ve Jason Segel da The Shrinking'le aday. Bence Jeremy Allen White'a ikinci altın küresini verecekler gibi görünüyor ama bilmiyorum da bir yandan. Komedi müzikal e, kategorisinde en iyi kadın oyuncu Rachel Brosnahan e, son sezonuyla missus Maisel'ın yine aday. Çok çok seviyorum kendisini. Quinta Brunson geçen yıl en iyi kadın oyuncu almıştı Abbott Elementary ile, yine aday. Ayo Edebiri e, aday. The Bear'da ilk Golden Globe adaylığı ve bence alacaktı ödülü. The Bear'da harika bir performans ve yardımcı oyuncudan en iyi kadın oyuncuya geçmesi de çok sevindirici bu yıl. E, Elle Fanning e, ilginç bir şekilde sürpriz bir adaylık elde etmişti Great'le. Gayet de iyi bir performans aslında. Diziyi uğurlarken onu da es geçmemişler. Selena Gomez e, Only Murders in the Building'le aday ve Natasha Lyonne harika bir performansla Poker Face'le aday. E, bilmiyorum, bence Ayo Edebiri alacak ödülü ama bakacağız. Mini diziye gelelim. Ee, erkek oyuncuda Matt Bomer'ı görüyoruz Fellow Travelers'da ama Jonathan Bailey'i yardımcı erkekte göremedim. Yazıklar olsun gerçekten, harika bir performans. Bu çifti nasıl ayırdınız ya adaylık konusunda? Aynı şekilde yani e, Succession'ın tüm oyuncularına adaylık verip e, bizim Nicholas Braun'u da e, Kuzen Greg'i de es geçmişler. İnanamadım. Neyse. E, Sam Claflin aday Daisy Jones'la. E, Jon Hamm Fargo'yla aday olmuş yıllar sonra Golden Globe'a. Woody Harrelson e, bir televizyon filmi olan e, White House Plumbers'la aday. David e, Oyelowo aday Lawman'le. Ve Steven Yeun Beef'le aday. Bence kendisi alacak bu ödülü ya da Matt Bomer da alabilir. İkisi arasında geçecek gibi görünüyor bu rekabet. Mini dizi kadın oyuncuda da Riley Keough, Brie Larson, Elizabeth Olsen, Juno Temple, Rachel Weisz ve Ali Wong'u görüyoruz. Bence Beef'le Ali Wong alacak. Rachel Weisz da yine harika bir performans sergiledi. İkinci favorim de kendisi.
Yardımcı kadın oyuncu kategorilerine gelelim. Burada komedi, drama ve mini dizi ve televizyon filmi hepsi bir arada, bütün dizilerden performanslar. Ve burada Succession'la J. Smith Cameron, yani her zaman çok sevdiğim biri, Gerri de harika bir karakterdi. Belki kendisine bir veda ödülü verilir e, diye umuyorum ama bence ödül Elizabeth Debicki'ye gidecek Diana performansıyla. Çünkü yani Crown'un ilk dört bölümünün yıldızı kendisi ve müthiş bir performans. Hatta yani en iyi kadın oyuncuda da yarışabilirdi kolaylıkla. Meryl Streep'in de otuz üçüncü Altın Küre adaylığı <laughs> bilmiyorum ne olur bu kategoride. Yardımcı erkek oyuncu da James Marsden. Jury Duty'de o kadar komik ve eğlenceli ki keşke ödülü o alsa gerçekten. Ebon Moss-Bachrach'a ödül gidecek gibi görünüyor The Bear'la. Gerçekten harika da bir performans. Ama Succession'la bizim e, damat Tom e, ödülü alırsa Matthew Macfadyen e, hiç şaşırmam. Ona da çok sevinirim. E, buradaki adaylıkların hepsinden e, razıyım dediğim gibi. Bir tek Kuzen Greg de olmalıydı bence bu listede. E, üzücü. Bir de bu yıl e, ilk kez Golden Globe'a eklenen bir stand-up komedyeni kategorisi var. E, Ricky Gervais, No- e, Trevor Noah, işte Chris Rock, Amy Schumer, Wanda Sykes ve Sarah Silverman aday. Yani kime giderse gitsin saçma sapan bir kategori ama güzel yani tabii ki stand-up komedinin de görülmesi hoş bir şey <laughs> ama çok da umurumda değil açıkçası. Burada da olmayan isimler daha çok e, dikkatimi çekti. Mesela Hannah Gadsby yok ki bu yıl kendisinin yeni bir special vardı. E, yazık olmuş. Böyleyken böyle Golden Globe adayları ile ilgili e, benim düşüncelerim, favorilerim, e, listelerde adlarını göremediğime üzüldüğüm e, isimler, birilerini unutmadım inşallah. Yani tabii ki bir sürü başka film ve dizi vardı çok iyi bu yıl e, ama e, bu adaylıklar bu şekilde. Bakalım törende neler olacak? Ocağın kaçındaydı ya? Unuttum, buraya bir yere yazarım onu. E, törende izleriz. E, törenden sonra ödül alanları da yorumlarız, beraberce bakarsınız. Belli mi olur? E, böyleyken böyle ödül sezonu açılmıştır resmi olarak. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim.